Cümleten selamun aleyküm sevgili dostlar. Hepiniz tekrar YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalım demiyorum arkadaşlar, kanalımız diyorum artık. Yine bir deniz kefal avındayız. Denizde değiliz. Ancak denize 200-300 metre bu tarafta denize yakın bir bölgedeyiz arkadaşlar. Yine şamandıralı sistemle balık avlıyoruz. Kaçtı mı?
Yok, öyle bir çekeyim dedim.
Bugün balığa oğlumla geldim. Sevgili dostlar, avlak yerimiz şöyle göstereyim size. Burası arkadaşlar. Hava güzel, su güzel, fazla rüzgar yok. Su çarşaf gibi, dalga yok. Yani balık avlamaya çok müsait güzel bir hava var arkadaşlar. Ben video çekmeden önce iki parça balık aldık. Kovamıza koyduk. Her biri 1-1,5 karış gelir. 3 tane de kaçırttık sevgili dostlar. Dediğim gibi balığın ne zaman ne şekilde yakalanacağını bilmediğimiz için yapıştırsan oğlum be. Yapıştır be, bir görsün izleyicilerimiz be. Görüyorsunuz arkadaşlar, kaçtı.
Anam, anam.
Evet, kaçtı arkadaşlar. Oğlum da burada.
Kaçırdık ya.
Beraber balık avlıyoruz bugün. Evet, oltamızı yine suyla buluşturduk.
Çok kaçırıyoruz balıkları.
Arkadaşlar çok balık kaçırdık. İnanın var ya, 4-5 tane balık kaçırdık.
Bir yere çekelim ya.
Büyük ihtimalle iğnemizi değiştireceğiz balık avından sonra. Çünkü balık çok kaçmaya başlayınca büyük ihtimalle arkadaşlar iğneden kaynaklanıyor. İğnenin ucunun keskinliği artık kayboluyor. Ava devam arkadaşlar inşallah. Video çekmeden önce yine yakalayamayız diye video çekimi yapmamıştım. 2 tane yakaladık, 3 tane de kaçırttık. Avlak yerimiz bugün bereketli, güzel olunca video çekmeye karar verdim. Haydi be.
Haydi.
Vuruşlar çok güzel arkadaşlar, fena değil. Yani her yakaladığımız balık veya kaçırdığımız balık güzel boyda, yani fena değil. Evet arkadaşlar, ava devam ediyoruz şu an. İki oltamız da suda.
Bir yere mi takıldı?
Arkadaşlar vuruşlar fena değil. Bilmiyorum siz şamandırayı görebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar, ava devam ediyoruz. Attığımız yer çok dar olduğu için arkadaşlar ben oltayı çektim. Ben avlamıyorum. Oğlum devam ediyor. Dediğim gibi inşallah yine her zamanki gibi bahsettiğim gibi o yakalanma anını arkadaşlar, çekiş anını yine beraber izleriz. Çek be.
Of be.
Ne oldu?
Kaçtı ya.
Evet arkadaşlar, yine kaçırdık. Yani arkadaşlar balığı kaçırdık diyoruz da yani illa biz balığı suyun yüzeyine çıkarıp da öyle kaçmayı bahsetmiyoruz. Yani suyun yüzeyine çıkarmadan da balığın kaçtığını biz arkadaşlar daha suyun içinde biliyoruz. Çünkü sert ve hareketli bir şey gelir gibi oluyor. Son anda misinenin ucu boşluğa düşüyor. Oradan da biliyoruz arkadaşlar.
Az kaldı ama gelecek bir şeyler.
Evet arkadaşlar. Eftal Reis diyor ki az kaldı baba diyor. Az sonra bir tane alacağız diyor. İzleyicilerimizle beraber paylaşacağız diyor. Çek hacı. Evet arkadaşlar. Aldık. Ne oğlum o?
Tırsi.
Arkadaşlar bu kefal değil, tırsi. Sen bilirsin, istersen onu suya iade et.
Çok kılçıklı ya, bunu salacağız.
Arkadaşlar bu balık çok kılçıklı olduğu için arkadaşlar bunu suya iade ediyoruz. Bize kefal lazım arkadaşlar. Evet gitti. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar vuruşlar yine güzelleşti.
Ya bir bakalım dur bir ya. Bizim araba da orada hacı.
Evet arkadaşlar.
Arkasına dokandırmış.
Hemen üzerimizde büyük ihtimalle kaza olmuş herhalde. Eftal Reis oltayı bıraktı, yukarıya bir baktı geldi. Bizim araç da yolun kenarında olduğu için acaba bizim araca mı park halinde vurdular diye iki tane elektrikli maddi hasarlı kazaya karışmış arkadaşlar. Şu an yemimizi takıyoruz. Haydi oğlum şu kaçırdıklarından bir tane al da izleyicilerimiz bir görsün şöyle. Yapıştır.
Dur az daha.
Yapıştır ya. Ya hacı yapıştır dedim mi yapıştır.
Hayır.
Evet arkadaşlar, avlak yerimiz burası. Gördüğünüz gibi. Yapıştır.
Dur az daha, az daha.
Arkadaşlar deniz kefalı avcılığı çok değişik. Yani attığımız yemi büyük sazan balığı gibi, yayın balığı gibi arkadaşlar şamandırayı direkt gömüp gitmiyor, aşağı doğru çekmiyor. Hafif hafif vuruşlarla titrederek yemi yediği için titretme anında hızlıca çekip tasmalıyoruz arkadaşlar. Titreme anında hızlı çekip tasmalamazsak kefalı yakalamak çok zor. Gerçekten çok kurnaz, çok akıllı bir balık. Yani kendimizi övmeyelim, deniz kefalı yakalamak gerçekten çok zor yani. Ava devam ediyoruz sevgili dostlar.
Karşıda gördüğünüz kırmızı şamandıra bizim. Yapıştır oğlum be. Ver narkozu, çok gecikiyorsun ya.
Dur dur daha yavaş yavaş.
Gerçekten gecikiyorsun ya. Az önce bahsettim izleyicilerime de. Titretti mi çekeceksin, tasmalayacaksın yani.
Az daha.
Çok bekliyorsun, çok.
Az daha.
İkinci, üçüncüyü vurmuyor işte. Az daha az daha diyoruz. Bu sefer vurmayı kesiyor. Yemi bitiriyor. Öf. Arkadaşlar az önce şu ileride gördüğünüz gibi su dalga yaptı.
Of, o neydi be?
Büyük bir balık hopladı.
Tam çekecektim ya.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir vuruş aldık. O anda başka yere bakıyorduk, çekemedik. Bayağı güzel vurduydu değil mi?
Evet. Kesti gene.
Yok, vuruyor hacı. Vuruyor oğlum.
Hadi be, az daha be.
Çek. Evet arkadaşlar, yine kaçırdık. Ava devam ediyoruz. Arkadaşlar yani sizin şansınızdan mı, bizim şanstan mı? İnan video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ne kaçırır olduk balığı, ne yakalar olduk.
Video çekmeden önce en az 4-5 tane kaçırdık. 3 tane aldık arkadaşlar. Dedim burası bugün iyi balık yapıyor. Takipçilerim, izleyicilerim de paylaşsın diye video çekmeye karar verdim. Dediğim gibi şansımızdan arkadaşlar o anı da beraber yaşayıp paylaşamadık. İleride hiç vurmuyor değil mi? Olmazsa yine şu sazın dibine doğru çek yanaştır. Ha, takıldı mıydı?
Takılmış o.
Evet arkadaşlar. Nereden yakalamışız? Bu da sizin şansınızdan tam karnının altından arkadaşlar, ağzı değil. Haydi rastgele bol şans.
Yok, ağzına girmiş.
Evet arkadaşlar, ağzına yakalanmışız burada gördüğünüz gibi. Evet. İdare eder arkadaşlar, bunu kovaya koyuyoruz. At kovamıza. Evet arkadaşlar, bir tane daha sizlerle çekip göstermeyi düşünüyorum. İnşallah yine gelir. Devam arkadaşlar hava. Evet arkadaşlar, bir tane daha o anı paylaşırsak sizlerle. Bazen çok güzel vuruşlar alıyoruz. Bazen tık demiyor. Bazen güzel şamandıra hareket ediyor. Evet. Evet.
Of, iyi vurdu bak.
Vuruş güzeldi diyor Eftal Reis ama tasmalayamadık. Evet arkadaşlar.
Uf be. Kaçtı.
Eftal heyecanlandı. Kaçırdım dedi yine arkadaşlar. Dediğim gibi yani kaçan balık ille suyun yüzüne çıkıp oradan kaçması gerekmiyor arkadaşlar. Biz kaçtığını daha suyun içindeyken hissediyoruz. Çünkü hareket ederek yukarıya çıkarken ağır bir şey son anda olta boşalıyor. Hafifleşiveriyor arkadaşlar, oradan biliyoruz. Yani kaçırdık kaçırdık diyor da biz niye göremiyoruz bu kaçan balıkları diye düşünmeyin. Bu balık avını yapan kişi daha suyun içindeyken balığın kaçtığını hissedebilir arkadaşlar. Bir tane daha gösterelim oğlum izleyicilerimize. Ondan sonra ben de avlamaya başlayacağım. Çünkü benim de avlamam gerekiyor. Çok güzel vuruşlar başladı yine.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hala daha balık avımıza. Yapıştır, ver narkozu.
Çok iyi vurmuştu be.
Ver narkozu, çok güzel vurdu dedi ama arkadaşlar tasmalayamadık. Dediğim gibi deniz kefalı tasmalamak, yakalamak gerçekten çok zor. Ağızları da çok küçük balık olduğu için bir tane daha yakalayabilsek izleyicilerimize göstersek. Artık avı sonlandıracağız. Daha doğrusu video çekmeyi sonlandıracağız arkadaşlar. Sizlerle bir tane daha o anı yakalamak, göstermek istiyoruz.
Haydi ya.
Yapıştır be.
Biraz daha. Ya nereye gitti ya?
Yavaş çek de yem düşmemiştir ama. Çekerim. Evet arkadaşlar, biraz da ben balık avlayayım dedim. Arkadaşlar oltamı attım.
Tutayım oltayı.
İlle profesyonel balıkçının hali başka sevgili dostlar. Oğlum sen şunu tut, benim avladığım oltayı tut. Düşürme. Yavaş yavaş kaldır. Gözünün oradan yakalanmış.
Bırak bakalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yavaşça bir gösterelim şöyle. Evet arkadaşlar. Oltamı attım. Balık yakalanmıyor diye bir tane aldım. Gördüğünüz gibi aldık yine bir tane. Şöyle acı bir görelim. Şöyle bir salla da.
Dur şura sokayım parmağımı da.
Parmağını sok acı, kaçırma. Evet arkadaşlar, balık fena değil. Şöyle görsünler acı bir izleyicilerimiz. Heh. Evet arkadaşlar, fena boy değil, güzel. Kovaya atılır.
Sarı kulak.
Sarı kulak mı?
Aynen.
Arkadaşlar deniz kefallarının içinde sarı kulak çok kaliteli bir balık. Yani diğer düz kefallardan daha lezzetli. Evet. Koy kovamıza. Evet arkadaşlar, bunu da koyduk kovaya. Evet arkadaşlar, size en sonunda büyük kayda değer bir balığı çekim anını gösterdik, yakaladık. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza da abone olup beğeni, yorum atarsanız arkadaşlar seviniriz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videoyu tam kapattım. Takımları toplarken arkadaşlar yine bir tane daha aldım. Onları da sizle paylaşmak istiyorum. Hemen çekme oğlum. Şöyle suyun içinde bir görsünler. Evet arkadaşlar, şu anda balık gördüğünüz gibi suyun içinde. Tam videoyu kapattım. Takımları toplarken arkadaşlar yakaladım. Sizlerle o anı paylaşmak için tekrar çekiyorum. Kaldır oğlum balığı. Ben videoya çekiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, öbür balığımız da burada. Bu da fena boy değil arkadaşlar. Bu da kovalık. Şöyle yandan mı görelim oğlum?
Dur çıkarayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balık burada. Fena boy değil, güzel. Bu da düz kefal arkadaşlar. Sarı kulak değil. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, görüşürüz.